Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün Ocak iki bin yirmi dörtte çıkmış olan en büyük Lego Technic setini e, inceleyeceğiz. Sizlere daha evvel e, toplu paket açılış videosunda bütün Technic setlerini e, göstermiştim Ocak'ta çıkan ve e, hepsinin çoğunun incelemesini hazırladık. Son olarak da John Deere dokuz bin yedi yüz Forage Harvester setini inceleyeceğiz. Öncelikle bir kartonuna e, bakmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, güzel bir mısır tarlasının arkasında e, şey yapmışlar, resmini çekmişler. E, normal John Deere'in e, koyu yeşil e, rengiyle e, beraber. Arkası gayet e, basit fonksiyonlarını gösteren, e, gösteriyor. E, bin dört yüz liralık an itibariyle Türkiye'de de bulunan Lego Store fiyatı bin dört yüz e, Türk lirası. beş yüz elli dokuz parçadan oluşuyor arkadaşlar. Parçaları epey değerli e, görüyorum. E, geçen seneki, e, geçen seneden bulunan e, John Deere e, traktörümüz e, dokuz yüz e, Türk lirası arkadaşlar. Fakat e, bu yeni e, Forest'ta, e, Harvest'ta e, setimizi de ileriki zamanda in, e, indirimde bulabileceğimizi umuyorum arkadaşlar. E, birkaç fonksiyonumuz var. Öncelikle e, arkadaşlar direksiyonumuz yine traktördeki olduğu gibi gö-, e, gördüğünüz gibi arka taraftan e, direksiyon, arka tekerlekten direksiyon e, şey yapıyor. O sürü, sürüş e, tarzını biraz e, alışık ol, e, alışmamız gerekiyor. E, ama e, alıştıktan sonra da epey rahatlıkla da e, sürebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle e, mısır e, tablamızı arkadaşlar e, şöyle indirip e, kaldırıp indirebiliyoruz. Kaldırdığımızda normal sürebili, e, sürebiliyoruz. E, tablayı çalıştırmadan. İndirdiğimizde de gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde e, çalışıyor. E, son olarak da fonksiyon olarak da bir de şöyle mısırımızı e, romorka yükleyecek e, şeyimiz. Tabii o gayet basit bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Ama sonra e, daha detaylı e, seyredeceğiz, bakacağız. E, boyu arkadaşlar mini figür e, Scale yapmışlar. O benim hoşuma gitti. E, biraz e, saçlı figür olduğu zaman arkadaşlar veyahut da e, bir şapka gibi bir şey olduğu zaman o zaman sıkışıyor ama keller için epey e, güzel, rahatlıkla e, sığıyor. E, o benim hoşuma gitti. Renkler e, e, epey orijinaline epey benzetmişler arkadaşlar. Fazla sticker yok. Birkaç stikerimiz gördüğünüz gibi şurada e, stikerimiz var. Burada romork bağlayabiliriz. Onu sonra sizlere e, göstereceğim arkadaşlar. E, tekerleklerinin biri büyük biri küçük, tabii normalde olduğu gibi. E, Mısır tablasında arkadaşlar şöyle e, küçük bir e, kritik e, yapabilirim. Şurada şu parça ve bu küçük tekerlekler bütün e, tablayı çalıştırıyor arkadaşlar. E, çalıştırması epey güzel gördüğünüz gibi. E, çok iyi çalıştırıyor. Orada hiçbir sorun yok. Fakat biraz e, bunun yere değimle kontağı alması biraz e, zorluk çekiyor. Bazen şurada e, bazen takılabiliyor ve e, o zaman da tabla çalışmıyor. Ama düz alanda hiçbir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düz alanda hiçbir sorun çıkmıyor. Bazı yerlerde o e, küçük e, şu şeyin olması, küçük olması beni biraz e, küçük de olsa biraz rahatsız etti diyebilirim arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi fonksiyonu küçücük parça bu büyük e, fonksiyonu e, çalıştırıyor. Onu da gayet güzel yapmışlar. Şu parçayı böyle e, bağlaması orijinalinde de resimlerine baktım arkadaşlar. E, tıpatıp e, aynı e, benzetmişler. Onu e, güzel yapmışlar. O e, epey hoşuma gitti. Şöyle bir bakmış olalım. Daha sonra evet arkadaşlar şöyle alttan da e, görmüş olun. E, şu e, mısır tablasını önce şurası bir saniye arkadaşlar şu çıktı ama bunu kolaylıkla takabiliyoruz. Şöyle şurada şu mısır tablasının fonksiyonunu arkadaşlar gördüğünüz gibi e, gayet basit bir e, mekanizmayla e, kullanabiliyoruz. Tabii şu anda e, yukarıda olduğu için e, yer çekimi <laughs> olmadığı için e, gözükemiyor ama e, mekanizma gayet e, basit arkadaşlar. Şimdi e, traktörü şöyle yanına e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle en çok hoşuma giden, ikisi de aynı anda satışa sunulacak. Yani bu, bu, e, bu sene piyasadan kalkacak olan bir set değil. O benim çok hoşuma gitti. Normalde önce bir tanesi piyasadan kalkar, sonra öteki gelir. O e, benim hoşuma gitmiyor. Böyle ikisi yan yana satılması benim çok çok hoşuma gidiyor. Çünkü e, öbür türlü bunun e, piyasası çok yükseliyor.
E, ve de e, beraber oynama imkanı da e, güzel oluyor. Bence tabii şu taraftan e, alırsak şöyle e, yanlamasına koyabiliriz. Ama en önemlisi arkadaşlar traktörümüzde, e, bunu da dediğim gibi sizlere incelemesi kanalımda mevcut. Romorku çıkartıp basit bir şekilde çıkartıp romorkumuzu buraya da e, silaj makinesine de takabiliyoruz arkadaşlar. Onu bence çok iyi düşünmüşler. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kolaylıkla takıp güzelce ne de kullanabiliyoruz. Tabi burayı biraz <laughs> kaldırmamız gerekecek ve biraz uçurması gerekiyor. Daha yakına almayı da düşündüm arkadaşlar. Fakat bu sefer daha yakına aldığımda da e, bu sefer e, şeyi, e, direksiyonu çalışmıyor. O yüzden bir aralık vermemiz şart oluyor. Ama sonra eğer bunun için oynamak istiyorsanız şunu tabii daha öne alma imkanınız olabiliyor. Öyle o şekilde de yapma imkanınız var. Bence gayet şık. Biraz e, fiyat uygun, daha uygun olsaymış çok çok daha e, sevinirdim arkadaşlar. Ama böyle e, tarım araçları, e, Lego'nun e, teknik e, bölümünde tarım araçları çıkarması şahsen ben çok beğeniyorum. Çünkü hep arabalar, hep e, ne bileyim, hep e, yarış arabası, bilmem e, sırf arabalar olması tabii ki seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ama böyle değişiklik de olması benim epey mutlu ediyor. Evet, bütün her şeyi söyledim e, gibi duruyor. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. E, siz almayı düşünüyor musunuz? E, onları lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.